Herkese merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle matematik dersinde doğal sayılar konusunu öğreneceğiz. Bugün ne yapacaktık? Bakıyoruz tekrar doğal sayılarla neler olduğu ile ilgili biraz konuşacağız. Sonra da yeni dört, beş, altı basamaklı sayıları öğreneceğiz. Çünkü geçen sene sadece üç basamaklara kadar görmüştük. Şimdi biz sayıları çocuklar ifade ederken farkındaysanız rakamları kullanıyoruz. Ve biz bunları zaten aslında birinci, ikinci, üçüncü sınıfta gördük. Şunu diyorduk. Eskiden beri insanlar bir şeylerin ne kadar kaç tane olduğunu söylemek durumundalar. Fakat şuradaki sisteme bakar mısınız? Nasıl bir şey uydurmuşlar? Demişler ki mesela bir şeyden elimizde bir tane olunca bir çizgi atalım. İki tane olunca iki çizgi, üç tane. Fakat böyle böyle ne kadar atacağız bir yere kadar? on tane olunca yeni bir şekil uyduralım demişler ve böyle bir N harfine benzeyen bir şekil uydurmuşlar. İşte demişler ki bu on bir olursa bir tane on, yanına bir tane çizgi getiririz, on bir olur. İşte on üç tane olursa on bir, on iki, on üç yaparız. Kullanışlı, güzel. Fakat farkındaysanız işte elli tane olunca beş tane yan yana on yapmanız gerekiyor gibi değişik bir sistem. Ve çok büyük sayılarda zorluyor. Bakın mesela yüz olacak, ne olacak? Yan yana on tane yapamayız. O zaman yeni bir şekil uyduralım. Bakın böyle bir şekil uydurmuşlar. E fakat bakın beş yüz ne kadar zor. bine yeni bir şekil. Şekil. Yani sürekli yeni şekiller uydurman gerekiyor. Zor. Mantıklı ama büyük sayılarda yorucu. Başka hatırlıyorsanız Roman rakamları da yine aynı mantıkla çalışıyordu. Yeni yeni şekiller üretiyorduk. beş için V harfi, on için X harfi gibi. elliye geliyorsun L harfi. Sonra insanlar çok müthiş bir şey bulmuşlar. Demişler ki durun, olayı çözdük. on tane şekil uyduracağız ve bunlarla sonsuza kadar bütün sayıları yazacağız. Yeni bir şekil uydurmamız gerekmeyecek. Nasıl? Çok basit. Rakamlar sıfır, yani hiçbir şey ifade eden rakamla başlıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, şöyle altıyı düzeltelim, yedi, sekiz, dokuz. İşte sadece şu on tane şekille istediği kadar sayı büyük olsun yeni şekiller uydurmadan işimizi götüreceğiz. Nasıl peki? İşte bunun anahtarı basamak sistemi. Basamak sistemi ne? Elimizde sayılardan bildiğiniz gibi hani bir tane, üç tane, beş tane olabiliyor. Hemen bu birler basamağı mesela beş tane. Tek basamak beş. Şimdi elimizde bundan on tane olunca yeni bir şekle gerek yok demişler. Diyelim ki buna biz onluk ve onlar basamağını açalım. Diyelim ki bak bir tane onluğum var elimde. Hiç birliğim yok. Olsun sayım on. Ya da elimde bir şeyden elli tane varsa yeni bir şekil uydurmaya gerek yok. Kaç tane onluk var? elli dediğin beş tane onluktur. Elimde hiç birlik var mı? Yok. O zaman yeni bir şekle de gerek yok. Bakın beş ve sıfır rakamlarını kullanarak yapabilirim. Sayı çok büyük olursa ne olur? Fark etmez bakın. Şimdi elimde yüz işte şu anda bakın şu şekli ne kadar zor yapmış görüyor musunuz? beş yüz. Hadi bir de buna ben arttırayım. beş yüz kırk beş. Mesela şu sistemi kullanıyor olsaydık beş yüz kırk beş yazmak için beş tane şundan yapacaktık. Sonra beş yüz kırk için kırk için de şundan dört tane yazacaktık. beş için de şu. Uf, ne kadar zor. Şimdi ne kadar basit. beş yüz diyorsun değil mi? Diyorum ki ben sana beş tane yüzlük. kırk diyorsun. dört tane onluk. beş diyorsun. beş tane birlik. İşte basamak sistemi sadece sıfırdan dokuza kadar on tane rakamla bütün sayılarla işimizi gören mükemmel bir sistemdir çocuklar. Sayıları biz rakamlarla yazıyoruz artık. İyi ki de öyle yazıyoruz. Yorulmuyoruz. Peki şimdi biz bu sayıları yazarken sayılar nelerdir? Nasıl biz bunları ifade ediyoruz? Doğal sayılar konusuyla başlıyoruz. Doğal sayı şu demek çocuklar. Bunun sizin çok bildiğiniz sayma sayıları vardır. Sayma birden başlanır. Hadi bakalım saymaya başladığımızda bir dersin değil mi? Birden başlarsın böyle sonsuza kadar gider. Niye sonsuz? Çünkü sen bana en son sayı şu desen, işte senin bildiğin en son sayı dokuz yüz doksan dokuz öğretmenim. Üstüne bir tane daha koyunca e, ona da bir isim veriyorsun değil mi? O yüzden sayılar sonsuza gider diyoruz. Sayma sayıları birden başlıyorken doğal sayılar dediğimiz şey bunun bir gerisinden başlıyor. Yani sıfırdan başlıyor. Neden sıfırdan? Çünkü adı üstünde doğal çocuklar. Doğada bir şeyden görebileceğimiz en az sayı nedir? Sıfır. Yani hiç. Mesela şu resimde şu anda biz şu fotoğrafta kaç tane insan görüyoruz? Sıfır. Hiç insan görmüyoruz. Bir tane insan da olabilirdi. İki de, üç de, dört tane insan da olabilirdi. İşte hiçten başlayıp sonsuza kadar giden, kadar giden bu sayıları biz doğal sayılar diyoruz. Peki başka sayılar da var. Evet mesela geçen sene hatırlayın kesirler var değil mi? Mesela ne bir ne iki. Nedir? İşte beşte üç. Ama bu neden doğal bir sayı değil? Çünkü şöyle bir şey var mı ya? Ben bu fotoğrafın içinde doğada beşte üç insan gördüm. Yani bir insanın birazını gördüm gibi bir şey çok mantıklı değil. Sıfırdan başlayıp bir, iki, üç diye giden bu sonsuza kadar giden sayılar doğal sayılar çocuklar. Şimdi basamak kavramını az önce bir bahsettim. Bakın çok basit bir mantığı var. Bahçedeki çiçeklerden örnekle hatırlayalım. Şu anda şu bahçede iki yüz on bir tane lale varmış. Şimdi siz bunu yazmayı biliyorsunuz zaten. iki yüz on bir. Hemen şöyle düşünüyoruz. iki yüz diyor ya. iki yüz dediği için hemen yüzler basamağına yazacaksın. Ama iki yüz deyip buraya iki yazdığın şunu bileceksin. Bunun arkasından bir onlar ve birler basamağı gelmeli ki bu iki yüz olsun. Yoksa tek başına iki, iki olur. Şimdi on dediği için onlar basamağına bir yazıyorum. Biliyorsunuz çünkü bu on yapar birler, onlar basamağını. Birler basamağında da bir varmış. Al sana iki yüz on bir lale. Bakın birler basamağında bir, onlar basamağında bir, yüzler basamağında iki oldu. Şimdi bu sene öğreneceğimiz kısma gelirsek daha fazla sayıda şeyleri de söylememiz gerekebilir.
Mesela bahçede dört bin kırk çiçek var diyor. Şimdi dört bin diye bir sayı var çocuklar. Şimdi de bu işte binlere geçiyoruz. Biz birleri, onları, yüzleri öğrenmiştik. Binlerle ilgili işlemler yapmamıştık size. Şimdi bunlara bakacağız. Çocuklar, bizim sizlerle şu ana kadar öğrendiğimiz bu yüzler, onlar ve birler basamakları, bunlar üçü bir araya geliyor. Bir takım gibi birler bölüğü olarak ifade ediliyor. Bir de artık binler basamağıyla başladığımız bir binler bölüğü var ki az sonra geleceğiz. On binler ve yüz binler de var burada. Buradaki fark ne öğretmenim? Şu. Şimdi dört bin diyorsun bak. Binler bölüğünden önce sayıyı söylüyorsun, sonra bin ekliyorsun. dört bin, ama az önce söylediğim gibi bunu dört bin yapabilmem için arkasında yüzler, onlar ve birler basamağı olduğunu bilmem lazım. Yoksa bu dört olur. Şimdi arkasından üç tane basamak kesinlikle gelecek. Çünkü dört bin dedim. kırk çiçek. Şimdi dört bin dedim, tamam. yüz, iki yüz, üç yüz. Yüzlerde bir şey söyledim mi? Hayır. kırka geçtim direkt. O zaman bunun yüzler basamağında sıfır var. Çünkü hiç yüzlük yok. kırk dedim. Yani onlar basamağı dört olacak. Birler basamağı ile ilgili bir şey var mı? bir, iki, üç, dört, beş yok. O zaman bu da sıfır olacak. Bu kadar. dört bin kırk. Yani önce o binli için bir şey açacaksın. Hemen yazacaksın. Sonra peşinden yüzler, onlar ve birler geldiğini bileceksin. Hatta çoğu öğretmen, yani bizler şu şekilde öğretiriz. Bin dedikten sonra bir nokta koy. Binler bölüğü ile birler bölüğü arasında bir nokta koyarak işini kolaylaştır. üç tane basamak geleceğini bil. üç tane basamak gelecek. Ama bu nokta şart mı öğretmenim? Biz sayılar görüyoruz arasında. Hayır çocuklar, binli sayılarda illa nokta koymak zorundayız diye bir şey yok. Şimdi diğer örneğimizi geçelim. Bakın stadyum daha da kalabalık. altmış bin üç yüz yedi kişi varmış. Uf, yazacağız, korkmayın. Şimdi ben az önce ne dedim? Şöyle yapabiliriz dedim değil mi? Yaz hemen bir yere. altmış nokta koy, de ki şimdi ben bunu bin yapacağım. Ama nokta koydum diye bin olmaz. altmışı yazdın. Arkasından yüzler, onlar ve birler basamağı gelecek. üç tane basamak açacağım dediğin an bu altmış bin olur. altmış bin yaptım şimdi. Binleri bitirdim. Arkasından yüzler, onlar ve birler basamağı gelecek. altmış bin. Evet, üç yüz. Hemen yüzler basamağı geliyor demiştik. üç yüz. yedi kişi diyor. Onlar basamağı ile ilgili bir şey dedim mi? on, yirmi, otuz demedim. O zaman onlar basamağında hiçbir şey yok. Sıfır var yani. Hiçbir şey değil. Sıfır var ama yedi kişi var. Evet. Ben niye her seferinde şu basamakları açıyorum? Kafam karışır çocuklar, yoksa ben bu sıfırı unuturum, araya yedi koyarım. Saçma sapan bir sayı üretmiş olurum. Şu anda altmış bin üç yüz yediyi oluşturdum işte. Bakın yedi birler basamağında.
Onlar basamağında sıfır var. Yüzler basamağında üç var. Ve şu üçü benim için birler bölüğü. Bunları geçmişte öğrendiğim gibi okuyorum. Binler bölüğünün farkı ne? Fark ettiniz mi? Farkı fark edin çocuklar. Binler bölüğünü normal okuyorsunuz. altmış, ardından da bin diyorsunuz. altmış bin. Binler bölüğünü bu şekilde normal okur gibi okuyorsunuz. Sonra bin ekliyorsunuz arkasına. Daha da kalabalık bir şey. Evet, mesela bazen mitingler olur değil mi? Böyle büyük işte siyaset insanları, devlet büyükleri bir sürü insanı bir araya toplarlar. Burada da yedi yüz seksen beş bin otuz beş kişi var. Uf, çok kalabalık ama heyecana gerek yok. Şimdi hemen yazıyorum. yedi yüz seksen beş bin diyor. Bak yedi yüz seksen beş bin. Benim bunu bin yapabilmem için şuraya noktayı koyduktan sonra şunu demem lazım. bin dedim ya, arkasından yüzler, onlar ve birler basamağı gelecek ki bu bir şey bir şey bin olsun. Şimdi yedi yüz seksen beş bin oldu çünkü üç tane basamak açtım. Ama ne gelecek bu basamaklara? otuz. yedi yüz seksen beş binden sonra otuz. E şimdi yüzlerle ilgili bir şey dedim mi? yüz, iki yüz, üç yüz. O zaman burada kesinlikle sıfır var yüzler basamağında. Bunu unutursam, bunu yazmazsak ne olur öğretmenim? Ne olur az sonra göstereceğim. otuz dedik. Onlar basamağını üç yazacağım. Buraya bir şey söyledim. Birler basamağını üç, beş yok. O zaman buraya da sıfır yazacağım. Öğretmenim biz böyle basamak açmayalım. Basamak açmadığınızda ne olacak size söyleyeceğim. Şurayı gösterdikten sonra bakın birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı bu şekilde. Burası birler bölüğü ve binler bölüğüne dikkat edin. Binler, on binler ve yüz binler basamaklarını nasıl okuyorum? yedi yüz seksen beş bin. En son bini söylüyorum. Siz böyle yapmazsanız dikkat, nasıl hata yapacağınızı öğretmeniniz anlatıyor. Siz büyük ihtimalle şöyle bir hata yaparsınız eğer böyle dikkat etmezseniz. yedi yüz seksen beşi yazarsınız bir yere. Şimdi şu alt tarafı unutun. Alt tarafı bir görmeyin. Sonra bin otuz. Şimdi yüzler basamağını unutacaksınız. Gidip buraya otuz yazacaksınız. Bu sayı ne oldu şu anda fark ettiniz mi? Birler, onlar, yüzler yaptınız siz bu bölü. yetmiş sekiz bin beş yüz otuza çevirdiniz. Neden? Çünkü şu aradaki yüzler basamağının sıfırını eklemezsen sayıyı bambaşka bir sayı gibi okursun. O yüzden ben hep basamak açıyorum çocuklar. Siz de basamak açarak sayıyı oturtana kadar kafanızda bu şekilde gidin. Şimdi verilen sayıların okunuşunu yazınız demiş. Çocuklar şöyle bir bakıyorum. Basamak basamak altını çizin. Binler, birler, onlar, yüzler. Zaten bu üç basamağa siz alışkınsınız. Bu yeni sayımız ne? Binler basamağının ilk sayısı. Bin. Bir tane olunca zaten bin çocuklar. Sakın bir bin falan demeyin. Öyle bir şey yok. Bin. Nasıl okuyacağız burayı? <coughs> Hemen şurayı şöyle siyahla mı yazsak? Bin. Evet. iki yüz. Evet. bin iki yüz. Bakın hemen yüzler basamağında gördük.
doksan değil mi? Onlar basamağında dokuz olunca doksan. Sonunda ne var? doksan bir. İşte bu kadar. bin iki yüz doksan bir. Bu kadar. Geldik sıradakine. Burada ne yapacağız? Burada da tek tek sayalım. Bakın birler, onlar, yüzler. Noktayı koy. Buradan bak noktayı koy yüzlerden sonra sol tarafa yap. Bak sağdan sola sayıyorum. on beş bin demek. on beş bin. O zaman hemen on beş bin. Niye on beş bin dediniz öğretmenim? Çünkü çocuklar birler bölü üç tane rakamdan oluşuyor değil mi? Birler, onlar, yüzler. E sonra binler bölüğü başlıyor. bin, on bin, yüz bin diye giden. İşte buradakiler on beş bin altı yüz seksen. Evet, altı yüz seksen. Bu kadar. Hiç mouse'la yazdığım için tabii ki yazım kötü çocuklar. Mouse'la düzgün yazmak çok mümkün değil. Ama siz kaleminize güzel güzel yazacaksınız. Şimdi buraya geldik. Sayın. Bakın çok basit. Saymak işin temeli. Birler, onlar, yüzler. Evet. İlk üç rakam yani birler, onlar, yüzler basamaklarının rakamları. Sonra binler, on binler, yüz binlerin rakamları geliyor. Yani binler bölü. Burayı direkt oku. iki yüz otuz dört bin. Bak binler bölünü okumak ne kadar kolay değil mi? Bildiğimiz gibi okuyoruz. Sonunda bin ekliyoruz. iki yüz otuz dört bin iki yüz, yazımı biraz güzelleştireyim. iki yüz otuz, çok da güzelleşemedi. dört, aman Allah'ım, bin. Bakın sondaki bini unutmayın, çok önemli. E, yüzler basamağında bir şey, burada bir şey yok. dört. iki yüz otuz dört bin dört. İşte sayımız bu kadar çocuklar. Bu sayı bundan fazlası değil. Bu kadar. Bu kadar basit. Bakalım bir tane daha böyle örneğimiz var. Evet, bu da son. Yine aynı şey. Hemen birler, onlar, yüzler basamağını geçtik ve tak noktayı koydum. Dedim ki artık binler bölüğü burası. yedi yüz sekiz bin. Bakın yedi yüz sekiz bin. yedi yüz sekiz bin. yedi yüz sekiz. Bakın yedi yüz sekizi gördüm. Dedim ki ha, arkasından yüzler, onlar, birler. Yani şurası binler bölü. Önce bir yedi yüz sekiz diye okudum. Dedim ki binler bölüğü olduğu için bin diyeceğim. yedi yüz sekiz bin on dokuz. on dokuz. İşte bu kadar. Yani çok çok yeni, çok çok zorlayıcı bir şey yok. Zaten aslında bildiğimize benzer bir mantık ama binler bölü biraz başta karmaşık gelebilir ama asla zor değil, kabul etmiyorum. Şimdi de tam tersi. Yazarak vermiş. Hadi rakama çevirelim.
yüz yirmi beş bin altı yüz iki. Şimdi çocuklar ne demiş? Bakın binli olan kısma dikkat edin. yüz yirmi beş bin. Yani binler bölüğünde binler basamağı var. On binler basamağı var. Yüz binler basamağı. Öğretmenim binler on binler basamağı, tamam. Kafanı karıştırma. Sen normalde yüz yirmi beş yazmayı biliyorsun değil mi? Biliyorsun. yüz yirmi beş. Evet. Şimdi senin bunu yüz yirmi beş değil de yüz yirmi beş bin yapabilmen için koy şuraya noktayı da ki arkasından yüzler, onlar ve birler basamağı gelmeli ki bu yüz yirmi beş bin olsun. E tamam, yüz yirmi beş demiştik zaten. Burayı bin yapabilmem için arkadan ne gelecek? Yüzler, onlar ve birler. Tamam. Ne var? altı yüz. altı yüz iki. Yani onlarda bir şey yok. on, yirmi, otuz, kırk yok. O zaman onlar basamağına sıfır yaz. iki. İşte bu yüz yirmi beş bin altı yüz iki. Bu kadar. Bu kadar. Başka da bir şey yok. Hadi bakalım yeni sayıya gidelim. otuz bin yirmi üç. Bakın yine aynı anlattığım gibi. otuz bin mi diyor? Siz otuz yazmayı biliyorsunuz değil mi artık? dördüncü sınıfsınız. otuz. Ben burayı bin yapmak için ne yapacaktım? Bu kez nokta da koymuyorum. Arkasına yüzler, onlar ve birler basamağı gelecek. üç tane basamak gelecek. Binler bölüğünü bitirdim çünkü birler bölüğünün elemanları olan yüzler, onlar ve birler basamakları gelecek. yirmi üç. E yine yüzler basamağında bir şey yok. yüz, iki yüz demedim. O zaman buraya bir sıfır. Buraya bildiğimiz yirmi üç. Çocuklar yazmayı bildiğimiz şeyler bunlar. İşte al sana otuz bin yirmi üç sayısı, bu kadar. iki de iki. Çok da basit bence. Geldik üçüncü örneğimize. seksen dokuz bin diyor. Şimdi zor mu? Bence daha basit. Ne demiştim? seksen dokuz. Bunu yazmayı biliyorsunuz. Hala bilmeyen yoktur. dördüncü sınıf. Bunu nasıl bin yapacağım? Yani de bunun bin olması için demek ki binler bölüğünü kapattım. seksen dokuz bin. Arkasından yüzler, onlar ve birler basamakları gelmek zorunda. Ama öğretmenim arkasında yüz yok, kırk yok, beş yok. Hiç yüzlük, onluk, birlik yok. Tam yok ne demek çocuklar? sıfır, sıfır, sıfır. İşte bu kadar. seksen dokuz bin. beş basamaklı bir sayı. Bu da böyle bir sayı demek. Bu kadar. Son demiştim ama demek ki ben de yanılmışım. Son örnek değilmiş çocuklar. Bir tane daha varmış. altı bin dokuz yüz. Binden önce ne var? Sadece altı. Yaz altıyı. Tamam, binleri kapattık. Hadi bu kez noktalı yapalım. Noktayı koydum. Şimdi arkasından binlerden sonra ne gelecekti? üç tane basamak. Yüzler, onlar, birler. Ne diyor burada? dokuz yüz. Yani yüzler basamağının elemanı da tamam. dokuz. Peki geride başka bir şey var mı? Onluk, birlik. Yok. sıfır, sıfır. altı bin dokuz yüz. İşte bu kadar. Bu da gayet basit bir soruydu bence. Evet çocuklar, bugün sizlerle böyle kafa karıştırıcı gibi görünen, işte yok beş tane altı tane basamak, doğal sayılar ve bunları nasıl okuyacağımıza dair konuyu gördük. Gördüğünüz gibi hiç de korkacak bir şey yok. Çok basit, keyifli bir konu. Matematik zaten bir sistemle çalışır. Bunu da keşfetmek son derece keyiflidir. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.